Hoş geldiniz değerli arkadaşlarım. Bugün sizlere Multisim programını anlatacağım. Ne işe yaradığından, nasıl kullanıldığından bahsedeceğim. Tabii kısa süre içerisinde %100 anlatmam mümkün değil. Sadece bilin istiyorum programı. Bir de basit bir devre kuralım. Çalışma mantığını anlamamız için. Şimdi arkadaşlar, Multisim elektronik devre tasarım ve simülasyon programı. Bundan neler yapabiliyoruz? Aklınıza gelecek hemen hemen bütün elektronik devreleri çizebilirsiniz ve bunun simülasyonunu yapabilirsiniz. Mikro denetleyici devreleri bile bundan ne yapabiliyoruz? Çizebiliyoruz arkadaşlar. Mesela bakın şuraya geldim. Place MCU demiş. Yani bakın burada herhangi bir mikro denetleyici de ekleyebiliyorum arkadaşlar. Bu da çok güzel bir özellik. Şimdi bunu nasıl indiriyoruz? Buraya yazıyorum arkadaşlar. Multisim download diyorum. Hemen şuraya sitesi çıktı zaten. Buna tıkladığım zaman kullanıcı adıyla hesabınız yoksa arkadaşlar burada bir hesap oluşturuyorsunuz. Daha sonra istediğiniz versiyonu seçiyorsunuz buradan. Education ya da işte profesyonel olarak nasıl almak istiyorsanız siz genelde öğrenciler için Education seçimi oluyor. Daha sonra download dediğimiz zaman inmeye başlıyor arkadaşlar. İndirdikten sonra ne yapıyoruz indirdikten sonra? Zaten next next diyoruz ve kurulum işlemlerini gerçekleştiriyoruz. Tabi arkadaşlar bu 7 günlük bir deneme sürümü sizin karşınıza çıkacak. Siz biliyorsunuz arkadaşlar nasıl uzatacağınızı araştırarak bulabilirsiniz. Şimdi programı açtıktan sonra, indirdikten sonra burada toolbarları falan anlatmayacağım size. Çünkü gereksiz zaman kaybı, sadece genel şeyler anlatacağım. Arkadaşlar devre elemanlarını gördüğünüz gibi buralardan seçebiliyoruz. Daha sonra ölçü aletlerimiz var. Orada şuradaki sağdaki sekmeden multimetre, function generator, işte wattmetresi, osiloskopu, sinyal jeneratörü hepsini buradan seçebiliyoruz arkadaşlar. Analizörler falan var. Bundan seçtikten sonra devremizi gerçekleştireceğiz. Peki bu devreyi nasıl büyüteceğim arkadaşlar? Bakın şöyle mouse'umun tekerleriyle devremi istediğim gibi büyütüp küçültebiliyorum. Şöyle tıkladım, bakın yine tekerlek orta kısmına tıkladım. Hareket ettirebiliyorum. Şimdi değerli arkadaşlar basit bir devre kuralım. Şuradan bir tane power supply alıyorum. Buradan AC mi DC mi olduğunu seçiyoruz. Bir DC power alacağım arkadaşlar. Bunu koyduktan sonra bir tane direnç koyalım şuraya. Şöyle rezistörüm burada var. Bakın kapasitörüm, her şeyim burada var. Bir tane direnç seçelim. Bir tane daha direnç seçelim.
Onu da şuraya koydum. Şu direncime Ctrl R diyorum. Bakın rotate yaptım hemen. Şu şekilde şunu biraz aşağı çekelim. Arkadaşlar daha sonra çizim işlemine geçeceğim. Burada akım gerilim değerlerini ölçeceğiz. Bakın tıkladım. Devremi çok basit bir şekilde kuruyorum. Mouse'umun sol kliğine tıklayarak. Daha sonra burada direncimin üzerine çift tıkladım. Bu direncim arkadaşlar. Kaynağımızın üzerine çift tıklayalım. 10 volt seçelim bunu. 10 volt seçiyorum. R1 direncimi 200 ohm olsun. R1 direncimde pardon R1 200 ohm, R2'de 300 ohm olsun arkadaşlar. Buradan arkadaşlar kilo ohm yapmak için K'ya basıyorsunuz. Şurada K'ya basarsanız kilo ohm olur. M'ye basarsanız, büyük M'ye basarsanız mega ohm olacaktır. Bunları seçmem yeterli. Daha sonra değerli arkadaşlarım akım gerilim ölçeceğim demiştim. Şuradan sağa tıkladım. Bakın şöyle göstereyim hatta. Şu sağa geldik. Şurada multimetreye tıkladık. Bir tane şuraya koyalım. Şöyle yapalım. Bir tane de yine şuraya koyalım. Şimdi arkadaşlar şöyle yapayım şunu. Şöyle. Çift tıklayınca volt mu, amper mi, ampermetre mi olduğunu seçebiliyorum. Ben voltmetre bağladım. Bir tanesini de şöyle bağladım. Şunu şöyle yapıyorum. Şunu da ne yaptım? Voltmetre devreye paralel bağlanıyor değil mi? Voltaj ölçeceğim zaman devreye paralel bağlıyorum. Bir de ampermetre koyalım mı? Şöyle bir tane de şöyle ampermetre koyuyorum. Ama ampermetreyi nasıl bağlamam lazım? Değerli arkadaşlar, seri bir şekilde bağlamam lazım değil mi? Şunu şöyle bakın direkt bağladım, ortasını kestim kablonun. Delete tuşuna bastım, kestim. Çift tıkladım, ampermetre olacak bu. Evet, ampermetreyi de ne yaptım? Seçmiş oldum arkadaşlar. Devremiz bu şekilde. Daha sonra Run tuşuna basıyorum. Run tuşum nerede? Şurada bir yerdeydi. Bakın şurada Run tuşuma basıyorum. Ya da F5'e basabilirsiniz. Şu tuşlardan da bahsedeyim. Bunlar devreyi büyütüp küçültmemize yarıyor arkadaşlar. Daha bu Evet, sanırım değerlerimiz tamam. Tıklıyorum. Bakın şurada benim komut satırımda ne yapıyor arkadaşlar? Burada test check yapıyor arkadaşlar. Yalnız şurada bir warning yazısı gördüm. No ground diyor. Yani herhangi bir ground'um yok burada. Durduruyorum. Bir tane ne yapıyorum? Ground eklemem gerekiyor devreme.
Ground'umu da ekledim arkadaşlar. Daha sonra tekrar çalıştırdım. Yine check yapıyor arkadaşlar. Burada diyor ki Spice Netlist check tamamlandı. Herhangi bir hata yok deniyor arkadaşlar. Şimdi buraya tıkladığımda bakın 4 volt gördüm. Zaten 10 bölü 500 ne yapacaktır? 0.02 amper yapıyor arkadaşlar. Şimdi tıklayalım, bakın 20 miliamper ne yaptı? 0.02 amper yaptı. Şuna da tıklayalım, 6 volt. Zaten 0.02 çarpı 200 4 volt yapar. 0.02 çarpı 300 ne yapar? 6 volt yapar. Basit bir devre kurmuş olduk. Değerlerimizi bu şekilde ölçmüş olduk arkadaşlar. Şimdi bu dersi burada bitiriyorum. Bununla ilgili bir video daha çekeceğim arkadaşlar. Osiloskopla ilgili bir deney yapabilirim bundan sonra. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.